Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle bayanlar için güzel bir boyunluk öreceğiz. Dora marka ören bayanın %100 akrilik, numarası da şöyle arkadaşlar, bakın. Almak isteyen buradan SS'ini alıp bakabilir. Ben şu şekilde alt zeminini hazırladım. Şu şekilde uzun bir şeritler halinde oluyor. Bunu sonra kaç santim örmüşüm onu göstereceğim sizlere. Hemen alt zeminin nasıl hazırlandığını hemen göstereyim. Sonra ördüğüm bu kırmızıyla devam edeceğim. Şöyle hemen 10 zincirle başlayalım. Tığ numaram da 2,5. 10 zincir çektim. Artı 3 zincir daha çektim. Hemen arkadaşlar zincirin içine batıp sırayla bütün zincirlerin içini ikili trabzanla dolduruyoruz. Siz boyunluğunuzun uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekip üzerini doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen geri dönüyorum, fazla uzamasın video. Şu şekilde hemen birinci trabzanın üzerine değil, şu şekilde zaten zinciri de bir trabzan sayıyoruz. Hemen ikinci trabzanın iç kısmına şu V şeklinde gördüğümüz şu şekilde hepsini almıyorum arkadaşlar. Arasına girip arka taraftaki kutucuğa batıp trabzanı yapıyorum. Son zincirimizin üstüne de batalım. Geri döneceğiz arkadaşlar. 2 zincir çekip yine bire değil ikinci kutuya, arkasındaki kutuya batıp çıkartıp trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet.
Bu şekilde arkadaşlar gel git şeklinde trabzanların arka kısmına batarak öyle o şekilde yaparsak merdiven örneği oluyor. Şu şekilde arkadaşlar sürekli böyle gel git şeklinde sürekli arkalarına batarak bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ben boyunluğumu yaptım. Alt zeminini hazırladım. Bakalım kaç santim olmuş. Hemen ölçelim. Tam 61 santim arkadaşlar. Tam 61 santim olmuş. Benim ipim kalın olduğu için biraz kalın arkadaşlar. Daha ince iple örerseniz sayısı daha da artabilir. Ördüğünüz tığ numarasına göre de değişkenlik gösterebilir. Arkadaşlar ben alt zemini hazırladım demiştim. Şimdi buradan devam edeceğim. Burada hemen çıkartalım. Şimdi burada ilik evi açacağım arkadaşlar. 3 zincir çektim, geriye döndüm. Arkadaşlar bu ilik evini açarken arkadan aldık ya, bunu arkadan almayacağız. İkisini bir alacağız. Yani bu sıra böyle gidecek. Çünkü düğmeyi taktığımız zaman buradan alırsak şu şekilde açılma yapacaktır. O yüzden de sağlam olmayacak. O yüzden bu sırayı bu şekilde gideceğiz. 4 tane trabzan yaptım zincirle beraber. 4 tane zincir çekiyorum. Burada benim düğmemin büyüklüğüne göre zincir çekiyorum arkadaşlar. Buradan sanırım geçecektir. Zaten ip de esnek olduğu için siz düğmenize göre ayarlayın. 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye battım. Devam edelim. 3 tane düğme dikeceğim. Bir başına, bir ortasına, bir de diğer başına.
Hemen ortasını şöyle ayarlayalım. İki ucunu tuttum. Şu şekilde yapın arkadaşlar, bakın. Şuradan 1 2 tane daha yaparsam 1 2 3 4. O zaman şöyle oluyor. Evet. Bir tane, iki tane daha yapacağım. Sonra ilik evi açacağım. 1 2 3 4 1 2 3 4. trabzanın tepesine battım. Arkadaşlar ben bir de şurada 4 tane, bu ucunda 4 tane trabzan vardı. Buradan da 4 tane ayırıyorum. 1 2 3 4. 4 tane de araya katıyoruz. 1 2 3 4. Burada kaç kalmış? 1 2 3. 3 tane trabzan yapıp ilik evini açıp 4'ü trabzanı tamamlayıp hemen geleceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi döneceğiz. Bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. 1 2 3 döndüm. Hemen yanındaki trabzana 1 2 3. İlik evinin içini de 4 tane trabzan dolduracağız. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ilik evlerim açıldı. Hemen deneme yapacağım. Düğmem geçiyor çok rahatlıkla. Hatta bir tık büyük düğmede taksam olacak. Şimdi arkadaşlar bunu buradan keseceğim. Şimdi kenar oyasını yapacağız. Kenar oyasını şunu şuradan hemen arkadan kaybedeyim. Kenar oyasını siyah iplikle yapacağım arkadaşlar. Bunu buradan yürüteceğim sonra içinden. Siyah ipliğimi hemen alayım.
Belli olacak mı bilmiyorum ama zaten çok basit. Şöyle hemen trabzanın arasına girdim arkadaşlar. Bakın hemen birinci trabzanın şu arasına ipimi ekledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 doladım. Bu ipimi de arada yürüteceğim. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 2 kere doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 2 kere doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Zinciri de sayıyoruz. 1, 2, 3. 10 tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar buraya. Kaç oldu? 5. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. 6, 7, 8, 9 ve 10. Düzeltiriz sonra onu. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Şimdi yine hiç ara vermeden aynı hizasına hemen önüne şuraya. Bu birinci kutumuz, bu da ikinci kutumuz arkadaşlar. Hemen aynı şekilde yine üçlü trabzan. Her kutucuğa 10 tane üçlü trabzan arkadaşlar. 3, 4, 5, 8. İpinizin kalınlığına, inceliğine göre de sayılar değişebilir arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Böyle morullu bir görüntü olacak. Yine yanındaki kutuya geçiyorum. Buraya da arkadaşlar 10 tane üçlü trabzan.
Bu şekilde arkadaşlar. Böyle marullu bir görüntü olacak. Her kutuya arkadaşlar atlamadan her şu kutucuklara şu şekilde onar tane üçlü trabzan yapıp şu ön kısmını buraya kadar gelelim arkadaşlar. Sonra arka kısmının oyasını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde ben önünü bitirdim. Hemen buradan siyah ipi koparmadan şöyle sökülmemesi için birkaç tane zincir çekelim, uzatalım. Şunu burada köşede bırakalım arkadaşlar. Hemen bu köşesinden kırmızı ipimi alıyorum. Hemen düğümümü yaptım. Hemen bu köşesinden şuradan arkadaşlar battım. Basit trabzan yapacağım arkadaşlar. Her kutuya, zincirin tepesine basit trabzan geçeceğiz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde böyle kırmızıyla buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar. Ben bitirdim. Sonuna geldim. Bir tane daha, pardon arkadaşlar. Bitirdim. Şu anda iki zincir çektim. Kırmızıyla işim bitti. Bunu hemen sıkılayalım. Siyahla devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı ineceğim.
3 zincir, hemen dibine batıyorum. Bir sık iğne ile kapattım. Şimdi kenar oyasını yapacağım. Birazcık ilmeğimi gevşek bıraktım. Bir kere aldım. Pardon, almıyorum. Gevşek bıraktım. Hemen dibine battım. Çektim. Döndüm. Çıkardım. Hemen dibine. Tekrar sık iğne ile kapattım. Arkadaşlar mutlaka gevşek bırakın. Hemen dibine battım, çektim, döndüm, çıkardım. Hemen dibine çektim, döndüm, çıkardım. Hemen dibine. Döndüm, çıkardım, hemen dibine. Bakın arkadaşlar şu şekilde oluyor. Tabi siyah olduğu için kamerada pek gözükmüyor ama gayet çok hoş ve şık duruyor. Bu şekilde böyle. Buraya kadar gelelim. Köşeyi de göstereyim. Evet arkadaşlar, köşeye geldim. Hemen bunu da yapalım. Aynı yere batıyorum. Bunu da içinden yürütelim. Bunu mutlaka gevşek bırakın arkadaşlar. Şu ilmeği. Aynı yere. Bir tane daha aynı yere yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, köşeyi döndük. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şu şekilde. Karşıya atlayalım hemen. Tekrar battım, döndürdüm, çıkardım. Hemen karşıya.
Battım, döndürdüm, çıkardım, hemen karşıya sık iğne. Arkadaşlar bu şekilde böyle devam edelim. Köşeyi de aynı şekilde yapalım. 3 tane ya da 2 tane. Buraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet, ben yanını yaptım. Hemen üste geçelim. Hemen arkadaşlar bakın şuradaki zincire hemen sık iğne ile kapattım. Şu şekilde devam ediyoruz. Hemen şu şekilde bu ipi de aradan yürütelim. Şu köşeye 2 tane yapalım. Hemen yanındaki zincire bakın. Hemen yanındaki zincire battım, doladım, çıkardım. Bir sık iğne ile kapattım. Yanındaki zincire battım, doladım, çıkardım. Hemen yanındaki zincire sık iğne ile kapattım. Döndürdüm, çıkardım. Yanındaki zincirle sık iğne ile kapattım. Bunu da bu şekilde arkadaşlar böyle buraya kadar gelelim. Hemen köşesine, köşeye geldim arkadaşlar. Köşeye bir tane daha yapalım. Şuraya kadar inelim.
Yeterli arkadaşlar. Artık kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekip buradan bunu keselim. Evet. Arkadaşlar hemen şöyle mantığını göstereyim size. Arkadaşlar bu köşeyi şu şekilde koyuyoruz şöyle. Yani farz edin ki boynunuza doluyorsunuz şu şekilde. Bunu da böyle getiriyorsunuz arkadaşlar. Şu ilik evleri üste gelecek şekilde. Bu köşeleri tam denk gelsin. Şöyle güzelce yerleştirip arkadaşlar hemen buraya düğmemi dikeceğim. Şu şekilde. Belirlemek için hemen buradan şu şekilde bakıp hemen şuraya şöyle içeriden giriyorum. Düğüm yapmadım arkadaşlar, bakın. Bir daha yapalım. Ve hemen arkasından şuradan çıkıyorum. Birkaç defa doluyorum. Sağlam olsun. Ve hemen keselim ve bunu buradan düğüm atalım.
Hemen ilikleyelim. Bakalım nasıl duracak. Evet. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Hemen bu ikisini dikip geleceğim. Evet arkadaşlar bakın. Şu şekilde boyunluğumuzu tamamladık. Hemen mantığını tekrar gösteriyorum. Boynunuza doladığınızı farz edin. Şu şekilde düğmelerimi diktim. Hemen bu köşesini de getiriyorum. Hemen ilikleyelim. Bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen boynunu da kıvırıyoruz. Böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmişse arkadaşlar yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Görüşlerinizi de bildirirseniz çok sevinirim. Benden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.